Merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar deli bir olaya girişeceğiz arkadaşlar. Yeni bir maden açacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şöyle. Ya biraz çok ses geliyor ya. Sizin için elmas şey yaptım. Elmas kürek yaptım. Ee, daha hızlı kazabileyim diye arkadaşlar. Ee, bugün ise elmas şeyine gireceğiz. Ve elmas set olacağız arkadaşlar. Şunu kır ya. Ya da bunu buraya koyma. Şuraya koy. Kır abi şunları kır ya. Abi şimdi açıyorum. Şu an elli ikinci seviyedeyiz. Daha aşağı inmemiz gerekiyor. Hemen inelim. Hop, madene denk geldik galiba. Dur abi koy, koyayım şuraya. Abi sesler geliyor. Nereden geliyor? Sesler geliyor. Nereden geliyor? Abi on birinci seviyeye kadar gireceğiz bu seride. Ses kesildi. Demek ki yanımızda şey varmış. Mağara varmış. İyi ki girmedik. Şöyle açalım. Ya ne zaman? Bu uzun sürecek ya. Hadi. on, on tane kaldı. Ha, burada mağara var sandım. yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki ve on bir. Tamam, şimdi bunu buraya koyalım.
Taktiğimizi uygulayacağız arkadaşlar şimdi. Taktik yanlara bir de yanlara kazmak. İşte yanlara kazıyorsunuz. Şöyle kazalım biz. Bu taktik işe yarıyor. Benim elmas videomdan da bakabilirsiniz. Şöyle abi açalım. Dört yerden açacağız. Bakalım demir bulduk. Abi şuradan kazmaya başlayalım. Dur ilk önce şu elmas kazma bitsin. Şimdi buradan başladık. Elmas bulacak mıyız acaba? Aha şey bulduk. Redstone. Buradan redstone'larla çıkıyor. Redstone çıkması yüzde yüz yani buradan. Böyle gidelim. Biraz düz kazıyoruz. Sonra çıkıyor diye biliyorum. Buradan çıkmazsa başka bir yerden gideriz. Burası hayırsız deriz ve buraya bir daha girmeyiz. Aa, su sesleri geliyor. Dur bakayım. İlerleyek biraz. Hadi ya. Abi buradan bir hayır yok. Bu hayırsız yer. Hayırsız yerde olmuyor. Aha, lapis bulduk bu arada. Lapisin olduğu yerde elmas vardır. Şuraları bir kazalım. Redstone'lar da falan çıkıyor he. Neden çıkmıyor? Lapis taktiği biraz işe yaramıyor galiba. Neyse buradan gidelim. Böyle böyle yaparız. Abi bunlar nereden geliyor ya? Yerin... Aha elmas. Yes. Evet. Elmas bulduk. Gençler. Lan. Evet elmas bulduk. Yes. Burası hayırlı galiba. Biraz daha kazalım.
Topraklar nereden çıkıyor ya? Koyalım. Abi. Öf. Bunlar niye çok fazla çıkıyor? Redstone'lar da neden fazla çıkıyor ben anlamış değilim. yirmi yedi. Ben bütün elmaslarımı almışım ya. Kaç elmas bulduğumu bulamıyorum. Tamam, yanlış yere koydum. Buradan pek hayırlı şeyler çıkmadı. Pek şeyler, bir şeyler çıkmadı. Ee, diğer yere gidelim. Buradan gidelim. Git git git. Oha lan, ne kadar uzaklaşmışız. Dur, uzaklaşmamışız. Burası başka bir yer. Heh. Tamam, devam edebiliriz. Elmas verin. Elmas. Bana demir verme, elmas ver ya. Ananı arvadım. Bu ne oğlum? Minecraft korku oyunu. Ee, ya çık yeter. Lavlar sesi gelmeye başladı. Dur biraz daha kasalım. Lavların sesi geliyor. Belki orada elmas vardır çünkü lavların olduğu yerde elmas çıkıyor. Ya yeter hadi. Yakınlaşıyor muyuz, uzaklaşıyor muyuz belli değil. Ben bunu da kazayım ya. Demek ki yanlardaymış.
Burası da pek hayırsız çıktı. Şuradan ya. Burası da hayırsız çıktı. Maalesef. Ama şurası, şuradan elmas bulduk. Güzel. Kazalım yeter. Yeter abi, sonra çıkacağım. Sanırım üç elmas bulduk. Ama bura niye? Heh. Bunun yüzündenmiş. Bura nere amın? Ya oğlum. Ee, bunu internette görmüştüm. Bu ne oğlum? Ya boş ver. Niye yukarı, bu niye yukarı açıldı lan? Neyse. Biraz daha gidelim. Ben de ananız. Ananı. Burada lavlar var. Hop, bura nere? Ne iş? Ne iş dayı? Şöyle kendimizi güvene alarak gidelim. Şuraya bir gezelim. Bakalım ne var ne yok. Hayırdır, kimin işine bulaşıyorsunuz lan? Sonra şöyle gidelim. Aha, görebiliyorum. Bir şeyler görebiliyorum. Bir şeyler görebiliyorum buralarda. Bazen çıkabiliyor dediğim gibi. Bana bir kere çıkmıştı. Şu yukarısından geldim ben. Ya burası da hayırsız ya. Çıkıyorum ben. Nereden gittik? Buradan gittik. O zaman buradan devam edelim. Koyma. Sesler beni cıvık ediyor ya. Ne ne ne. Osura osura gülüyor. Hadi. Biraz daha kazalım.
Lan sese yaklaşıyoruz. Ben çıkacağım. Yok ya. Biraz daha kazalım. Çok ilerlememişiz. O yüzden biraz daha ilerleyelim. Ya bu granitleri kim buldu abi ya? Kim buldu ananızı seviyorsunuz ya? Yeter. Çık artık. Çıkmak bu kadar mı zor? İlla video dışında mı maden yapmam gerekiyor? Yeterince değil. Biraz daha ilerleyelim. Belki çıkar. Ulan kömür bile çıktı. Elmas çıkmadı. Bura nereye gidiyor lan? Buraya, bura yine lava gidiyor. Ya lav senden ne çektiğimiz var ya. Ben şurayı bir gezeceğim. Çünkü uzun bir yere benziyor. Başında da maden varsa çıkar gideriz. Yeter artık. Aa! Dediğim gibi bazen çıkmıyor. Zombi sesleri duyuyorum. Lütfen madene giriyormuş olmasın. Olmasın kızarım. Madene girmeyelim. Madenden hiçbir şey çıkmıyor. Hop. Buradan buradan net elmas çıkar. Elmas çıkar. Şuraya bak, şuraya. Bolluğa bak, bolluğa. Lav bolluğu eşittir elmas. Bunu aklınızda tutun. Senden mi geliyordu lan? Seni küçük adam.
Seni öldüreceğim. Dur. Yana geçeyim. Lan bu spawner'mış. Kır şunu. Bu ne disk? Lan bu niye atıldı ya? Neyse şunu başka bir şeyle atayım. Bu granitler hiçbir boka yaramıyor. Abi geri döneceğim ya. Bu nedir? Çektiğimiz nedir ya? Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.